Bir de şöyle bir çarpıklık var. Bak buna da dikkat çekmek lazım. Önce iddia neydi biliyor musun? Bak iki bin on dokuzda Ekrem İmamoğlu, kronolojik anlatmak daha iyi anlatıyor. iki bin on dokuzda Ekrem İmamoğlu Binali Yıldırım'ı iki kere yendi, tamam mı? Bir otuz bir Mart'ta yendi, bir de yirmi dört Haziran'da yendi. Ondan sonra Ekrem İmamoğlu'na nasıl çelme takarız diye uğraşırlarken CİMER'e bir mektup gönderildi. Mektupta Ekrem İmamoğlu'nun bin dokuz yüz doksan yılında Kıbrıs'taki Amerikan, Girne Amerikan Üniversitesi'nden e, İstanbul Üniversitesi'ne geçerken şöyle bir usulsüzlük olduğunu iddia etti. Dedi ki İmamoğlu bu üniversiteye puansız girmiş ama o dönem geçiş için geçeceğin üniversitesinin, üniversitenin o bölümünün en düşük puanından daha yüksek puanın olması gerekiyor. Böyle bir koşul var. İmamoğlu bunu yerine getirmemiş. Puansız girmiş. İddia bu. Ondan sonra İstanbul Üniversitesi de buna yanıt vermiş. Demiş ki hayır kardeşim, o dönem şu yönetmeliğin şu maddesine göre, şu yönetmeliğin şu maddesine göre yurt dışından gelen öğrencilerde en yüksek puan, en düşük puan, taban puan vesaire aranmıyordu demiş. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu'nun yatay geçişi kanunlara, kurallara sonuna kadar uyuyor diye açık açık belirtmiş. iki bin yirmi yılında İstanbul Üniversitesi İmamoğlu'nun yatay geçişinde sorun olmadığını kabul etmiş ve bildirmiş CİMER'e başvuran şahsa. CİMER'e başvuran şahıs da istediği belgeyi alamayınca mevzuyu unutturmuş. Şimdi tekrar bak beş sene sonra mevzu tekrar açılmış. Bu sefer o iki bin yirmi yılında üniversitenin verdiği cevabı geri planda tutmak için, unutturmak için başka bir iddia var. O da ne? Üniversite denk değil. Üniversitenin denkliği yok. Yani Girne Amerikan Üniversitesi'nin denkliği olamadığı için İstanbul Üniversitesi'ne geçemezsin. Ben Serhat Akpınar'la bütün bunları konuştum. Bak dedi ki bir kere biz Southeastern University Washington'dan akrediteyiz. Ekrem İmamoğlu burada okusaydı eğer o üniversitenin diplomasını alacaktı. Hatta o dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel bu üniversiteden, Southeastern Üniversitesi'nden Fahri Doktora almış. O dönemin yök Başkanı Mehmet Sağlam'la birlikte gitmişler, orada pozları var. Ve Avni Akyol o zaman Milli Eğitim Bakanı yine gitmiş ziyaret etmiş. Yani Serhat Akpınar o kadar net bir şekilde söylüyor ki, diyor ki biz üç hafta önce yök bizden bilgi istedi diyor. YÖK'e de aynı bilgileri verdi. Belli ki YÖK'ün raporunda üniversiteden gelen bilgiler çarpıtılmış. yök resmen iktidarın istediği tarzda bir rapor hazırlamış. Neymiş efendim? doksan üçten önce Kıbrıs'ta hiçbir üniversiteye denklik verilmiyormuş. yök böyle bir rapor hazırlamış. Halbuki doksan üçten önce Yükseköğretim Kurumu denkliğe vesaire falan bakmıyormuş. doksan üçten önce Milli Eğitim Bakanlığı'nın Talim Terbiye Kurulu bu tür işlere bakıyormuş ve Talim Terbiye Kurulu Avni Akyol döneminde işte Sevinç Hanım vesaire göndermiş. Orada bir denklik şeyi yapılmış.